Yok tabii.
O zaman siz farklısınız o gruptan. Yani siz
Hı, tarif bu yani. Tamam,
Tam tam burada
siz
anladım.
bir şey
Peki.
Esenyurt'ta yaşayan veyahut da siz Kilis'te yaşayan ya da Şanlıurfa'da yaşayan Suriyeliler ile aynı yerde misiniz?
söyleyebilir miyim?
Peki cevabı rica.
Tam burada çok kısa bir yorum yapacağım.
Buyurun lütfen, buyurun. Tabii tabii lütfen buyurun.
Türkiye Meclisi'ne ve size teşekkür etmek istiyorum.
Estağfurullah.
Neden? Ben saatlerce aradım. Suriyeli, Suriye kelimesini, sığınmacılar kelimesini böyle YouTube'da aradım. Televizyonlar, programlar. Bir tane Suriyeli yok ya. Suriyelileri beş kişi konuşuyor. Bir tane de Suriyeli de almıyorlar aralarına. Gerçekten bir ilk olmuş olabilir ve bu iletişim eksikliğini gidermek, dil, dil bariyerini ve iletişim iletişim bariyerini yavaştan kaldırmak,
Olabilir. Valla doğrusu bu galiba. Hemen yanınızda bir gazeteci oturuyor. Ona da sorabiliriz.
Görüyorum yani.
insanların yavaştan birbirini daha iyi anlaması için çok güzel olacak. Türkiye Meclisi bu diyalogu ara sıra yaşatırsa ve canlı tutarsa eminim ki toplumsal olarak da bir ilerleme kaydederiz.
Anormal olan bunu yapmak değil, bunu yapmamak. Doğruyu söylemek gerekirse. O yüzden biz hani olması gerekeni yapıyoruz ama hakkımızı teslim ettiniz.
Ben yine bizim halkımızın Suriye,
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Peki bu, bu yoruma ne diyorsunuz aslında? Yani
Yani bu, bu yoruma ben şöyle bir şey diyorum. Şimdi bir kere Suriye'den çıkan insanlar e, sıradan böyle normal bir hayat yaşamıyorlar. Burada da olsalar, Avrupa'da da olsalar sebebi şu. Oradan gelen insanlar hep büyükle geldiler. Yani orada kalan insanlar gerçekten inanılmaz kötü durumda. Ve burada yaşayan insanlar onlara yardım etmek zorunda.
buraya çok küçük yaşta gelen Suriyeliler mesela ya da burada dünyaya gelen çocuklar kendilerini e, Türk olarak tanımlıyorlar mı?
Evet. Yani bir kısmı evet Türk olarak ya kendine Türk diyor ya da ya da şimdi Suriyeliyim mesela benim arkadaşımın oğlu Suriyeliyim demiyor mesela okulda.
Dünyaya gelenler tamam da küçük yaşta mesela buraya gelmiş olanlar.
Ben Suriyeliyim dersem işte şöyle derler bana falan derler.
Ha okulda demiyor ama bu başka bir şey.
Hı hı.
Yani tepkiden çekindiği için bunu söylemiyor, öyle mi?
Yok şimdi Suriyelilerde şey var yani Suriye, çünkü Suriyelilerde sonuçta aileleri anlatıyor. Yani çoğu çoğu çocuk da aslen Suriyeliyim, en azından aslen ben Suriyeliyim. Suriye'ye bir gün döneceğiz, Şamlıyım, Halepliyim şeyi tabii ki de mevcut ama şu an birçok Suriyeli de yani küçük yaşlarda Türkçe bilmeme sorunundan ya da Arapça bilmeme sorunu anlatıyor aileler. İletişim konusunda sorun yaşayan, yani çocuğuyla İletişimde sorun. Baba gün boyunca çalışıyor. Bazen anne de çalışmak zorunda kalıyor. Çocuk da Türkçeyi duyuyor. Evde e, kırık Türkçeyle, kırık Arapçayla e, işlerini idare ediyorlar.
Yani bütün bütün taraflar böyle büyük göç dalgalarında her ülkenin yaşadığı sorunları aynen yaşıyor öyleyse.
ama bizde ilave olan bazı sorunlarımız daha var.
Bizim de karşı karşıya olduğumuz durum bu, ne dersiniz?
Ee, yani halkın neden e, karşı geldiğine, neden rahatsız olduğuna dair bir örnekte sağlık e, durumunda. Şimdi Suriye'den gelen vatandaşlara belli bir e, kartlar, kimlik kartları verilmiş. Bu kimlik kartları çerçevesinde aile bireyleri ve çocuk sayısıyla paralel olarak bir takım ödemeler yapılıyor. Ama çok daha önemlisi sağlık sistemimiz bizim Ciddi bir problem. Şimdi e, bir randevu sistemi var. Hiç kimseyi hasta olmasını tavsiye etmem. Hasta olduğunuz takdirde randevu bulabilmeniz mümkün değil.
Bakmayalım mı onlara? Sağlık hizmeti vermeyelim mi?
Bakmayalım değil. Bakmayalım değil. Siz şimdi e, hastaneye yatmak durumundasınız. Sizi yatıracaklar. Bir tane yatak var. O arada bir Suriyeli gelirse öncelik onun.
Yok, öncelik durumu yok.
Şimdi bu bu ben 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 e,
Böyle mi? Durum böyle mi?
Elbette, elbette değil.
Yoksa yoksa kim kapıyı erken çalarsa mı?
teorik değil ben.
Yani
Kardeşim ben Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde öğretim üyesiyim.
Nasıl öyledir ya?
Ben uygulamayı e, uygulamayı bildiğim için
Evet.
böyle bir öncelik
söylüyorum.
Öyle.
tanınıyor mu?
Yok.
Böyle bir şey var mı?
Öyledir. Öyledir. Eğer e,
Hastanın uyruğuna bakılmıyor. Ee, yaş durumuna, e, tehli, hayati tehlike olup olmadığına
öncelik veril
Şimdi bakın,
bakılıyor.
Peki.
ben profesörüm Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'nde. Müsaade edin de hangi hastanın önceliği olacağını bilecek e, şeydeyim.
Peki Sayın Hocam, Sayın Hocam şunu sorma, şunu sormak istiyorum lütfen açıklığa kavuşturmak için.
E, bilgi donat.
Yani mesela e, sözlü yahut yazılı böyle bir